Evet arkadaşlar, şimdi biz oyun oynuyoruz. Oynuyoruz. Hasan Talha ile Mihrimah'ı çağıracağım. Hasan Talha, Mihrimah gelin.
Tamam. Tamam.
Gelin. Şimdi durun, açmıyorsunuz. Açmıyorsunuz, bekleyin. Şimdi herkes kendi hakkını seçsin. Seçin bakayım, karar verin. Bekleyin, açmayın, açmayın, açmayın ben deyince. Şimdi ne çıkarsa bahtınıza, tamam mı?
Tamam.
Tamam. Şimdi ka- aç demedim. Aa Mihrimah, senin tabağın boş. Senin tabağın boş Mihrimah, sana yok.
Ben iki maçtı.
Sana yok ki Mihrimah. Evet sana yok. Arkadaşlar Mihrimah'ın tabağı boş çıktı.
Boş boş.
Tüh, Mihrimah'a kalmamış, almamışız. Hasan Talha. Tabii bu bir şaka. Şimdi tekrar yapıyoruz arkadaşlar. Buraya gelin, buraya gelin. Buraya gelin aşkım, gel buraya. Gel Mihrimah, yapacağız, gel. Gel, ay sen boş kutuyu almışsın Mihrimah, boş kutu o. Şimdi tekrar yapacağız. Bu o çıkmış senin şansına.
Anne bunu çıkmış.
İçinde o varmış. Hii, yere attı. Tamam, şaka yaptım. Hadi bir daha tekrar. İçeri gidin. İçeri gidin, yapacağız gene hadi.
Anne bana bana süt ocak mu ver?
Tamam hadi içeri gidin Mihrimah, tekrar yapacağım. Dur bir daha yapacağım. Şaka yaptım, şaka, bir daha yapacağım. Gel. Geç hadi. Geçin, bir daha yapacağım hadi. Hadi bu sefer çok güzel şeyler var içinde. Daha bana inanmıyor Mihrimah. Ama o zaman sen gitmezsen alamazsın. Git içeri hadi, abinin yanına koş koş Mihrimah, koş hadi. Ben çağırınca geleceksiniz, tamam mı? Koş hadi. Koş. Koş koş, aferin. Evet arkadaşlar. Ben buraya saklamıştım. Arkaya düşmüş. Şimdi ben buraya sakladım. Bir tane Ozmo. Bekleyin, çağırmadım. Tamam. Haydi gelin çocuklar. Haydi gelin, dur işte, ben aç deyince açacaksınız, tamam mı? Bir, iki, üç. Açın. Aa! <laughs> Hasan Talha, seninki değişmiş mi?
Ay.
Aa, yumurta mı var sende? Ozmo yumurtası. Ya Mihrimah, sen hiçbir şey beğenmiyorsun.
Beğenmiyorum bunu.
Aa, onu o zaman ver bana, ben yiyeyim.
Ay.
Tamam.
Ben oturuyorum.
Tamam tamam. Hadi şakayı bir de, tamam tamam hadi bir daha tekrar gidin şimdi.
Ben kendi kimi yemek istiyorum. Bu benimki.
Tamam dur dur bir daha gidin tekrar yapacağım, bekleyin.
Bir, iki,
Hadi koşun. Bir daha yapacağım, hadi koşun. Aşkım koş koş bu sefer.
Bir zaman kuzu.
Mihrimah. Ama bu sefer gitmezsen yiyemeyeceksin.
Kızmadım.
Koş çabuk koş koş içeri. Hadi koş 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 koş. Bu sefer olacak. Arkadaşlar bu sefer kandırmıyoruz. Şaka yapmıyoruz. Bekleyin beni, tamam mı? Hadi gelin bakalım. Koşun. Durun şimdi, hemen açmıyoruz. Açmıyoruz, açmıyoruz, açmıyoruz.
Tamam.
Sayıyoruz, sayıyoruz, sayıyoruz. Hadi şimdi beşe kadar sayıyoruz. Bir, iki, üç, dört, beş.
İki, üç, dört.
Açın. Ve bak ikinizin de oldu şimdi.
İkimizin
Gördünüz mü? Tam çıktı. Mutlu musun şimdi Mihrimah?
tam çıktı.
Mihrimah şimdi mutlu musun? Hadi oyuncaklarına bakalım. Oyuncaklarını yapalım.
Nem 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 nem.
Şimdi oyuncaklarını yapalım.
Oynayalım.
Ya aşkım. Oh, Mihrimah yiyor.
Çok güzel.
Tamam. Şimdi oyuncaklarını açalım mı?
Ya ben de çıkarttım.
Evet arkadaşlar. Hasan Talha yardım etmiyorsun.
Çünkü ben yemek yiyorum.
Bakalım bu sefer ne çıktı? Bir sürü yapım aşaması çıktı ama. Ay çok güzel bir şey çıktı sanki. Bakın. Hasan Talha. Bu çok güzel bir şeye benziyor. Rengarenk Mihrimah Hasan Talha. Bir bakalım. Aa!
Bak.
Helikopter. Arkadaşlar helikopter. Ay çok güzel. Ver şimdi Mihrimah, yapalım bunu. Arkadaşlar biz yapalım, yaptıktan sonra tekrar size göstereceğiz. Ay buymuş Mihrimah'ınki.
Benimki mi de?
Çok güzel arkadaşlar.
O benimki. Ben.
Çok bayıldım.
Benimki yok burada.
Niye yok burada? Ya da böyle biz.
Bu benimki anne.
Tamam. Şimdi Hasan Talha.
Ne?
Pardon, pardon, telefonu düşürdüm. Şimdi ne yapıyoruz biliyor musunuz?
Hı hı.
Ben size yardım, siz bana yardım ediyorsunuz.
Hı hı.
Tamam mı? Bunu yapalım.
Hı hı.
Şimdi arkadaşlar çekiyoruz. Siz de görün diye. Paylaşıyoruz sizlerle. Bir bakalım nasıl yapıldığını.
Evet, bu şekilde. Ama bunun uzun direği burada. Nereye gelecekmiş?
Anne sonra ben sen.
Dur anneciğim. Şimdi Hasan Talha önce kardeşininkini yapalım. Bu tıpa burayaymış. Dur aşkım. Evet, burayaymış.
Ama bu ne?
Evet, ne aşkım o? Ne o? Büyük bir ihtimal böyle olacak.
Kabuğu. Kakacıya kabuğu.
Ya da böyle olacak.
Bana da mana.
Yapmaya çalışıyoruz. Bakalım aşağıda mı altta mı duruyor? Altta duruyormuş arkadaşlar. Sanki yapıyoruz.
Ben de bunu açacağım.
Dur. Az anneciğim önce bunu bir yapalım mı?
He? Ay,
Ondan sonra yer misin?
ay senin bu.
Nerede hani bu? Evet arkadaşlar. Hasan Talha sen de seninki neyse.
Ben kim yapayım mı?
Bakalım. Sanki bu değişik duruyor arkadaşlar. Bakalım şöyle mi dur yapıyoruz.
Ay su.
Tamam bekleyin, vereceğim su. Bunu yapayım bir.
Sonra benim.
Gel Mihrimah gel bak gel.
Sonra benim oyuncağımı koyacağız, tamam mı?
Evet.
Ben de şöyle.
Şimdi burada bir, bir püf nokta var. Hmm.
Ne bakayım açma yapar. Açma ama. Açma açma. Açma açma. Ben bitirdim açma. Şaka şaka. Bu benim.
Arkadaşlar yapmaya çalışıyorum.
Anne ben şunu iyisi yok.
Tamam aşkım dur Mihrimah. Önce bir yapabilseydik. Arkadaşlar biz yapalım, ondan sonra çekim yapalım. Evet arkadaşlar, e, Hasan Talha'nın oyuncağı bu. Hasan Talha'nın çok farklı bir oyuncağı çıktı. Bakalım neymiş? Sporcu kafalarmış.
Sporcu kafa.
Hayır, o benim, o benim.
Şöyle sporcu kafalarmış. Ben şimdi Mihrimah'a devam ediyorum.
Bu benim kim?
Yaptıktan sonra tekrar çekeceğiz.
Anne bu benim kim?
Değil mi?
Anne bu benim kim?
Seninki mi? Yapacağım anneciğim. Bekleyin beni.
Bu benim.
Evet arkadaşlar bulduk. Bu şekilde tam ortadan geçiyormuş. Bunu da takıyoruz bu şekilde. Ver annecik. Mihrimahcık.
Hasan Talha'nın oyuncağı da çok güzel arkadaşlar.
Kim yazıyor? Anne kim yazıyor?
Ver anneciğim.
Erkek bana bir yere takmak istiyoruz. Erkek bana bir yere var. Utma, öyle utma.
Ve evet. Ve arkadaşlar.
Erkek.
Aa Mihrimah. Çok güzel bu oyuncak.
Ne bende?
Sıra sende, dur dur takayım bir. Şimdi tekrar geçin.
Tak tak.
Bakın arkadaşlar çok güzel.
Okey.
Ve Hasan Talha'nın oyuncağı arkadaşlar. Büyük büyük bir ihtimal böyle takılıyor diyecektik.
Tak.
Hasan Talha seninki de böyleymiş ama bu şekilde takılıyor. Seninki biraz ee, arkadaşlar Hasan Talha'nınki böyle. Biraz hassas bir oyuncak. Biraz hassas. Bu şekilde.
Ama takabiliyorum.
Güzel. Ver ben takayım anneciğim. Ver.
Ana bunun içinde çıktı.
Hadi. Tut böyle ittir.
Ama ben.
Bak şöyle şöyle bak. Bana bak, bana bak, elime bak. Bak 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 bak. Bunu tutuyorsun, bunu tutuyorsun.
Bak kayıtı.
Hoppa. Bak gitti oraya Mihrimah. Tamam gel. Getir hadi getir. Hadi arkadaşlar Mihrimah'ın oyuncağını da yaptık. Mihrimah bir daha ver anneciğim.
Ana
Çekelim. Aha yerde yerde. Yapılış, yapılmış halini gösterelim arkadaşlar.
Ana bana ver.
Ver anneciğim. Takayım. Tamam sana vereceğim, sen yapacaksın aşkım.
Ama ben.
Evet bak çekim az dur. Haberi şu şekil. Evet arkadaşlar çok güzel oldu Mihrimah'ın oyuncağı. Kapatıyorum çocuklar. Görüşürüz. Evet kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Kanalımıza abone olup ayakmadan.
Like atmayı da unutmayın.
Evet.
Tamam.
Kimse onu unutmayın. Kayam so onu o kayama.
Abone olmayı.
Onu onu onamayın.
<laughs> Az bir daha de kanalımıza abone olmayı.
Evet. Kimse onu olmayı onu olmayın.
Abone.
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 Amca ben abone diyeceğim.
Tamam bak şimdi diyorsun, kızdın ya.
Abone.